Arkadaşlar merhabalar. Bugün fonksiyon sorusu çözeceğiz. Barış Yayınları fonksiyon fasikülünden. Güzel bir soru gerçekten ama tabii ki sizin de beklediğiniz üzere bazen fonksiyon kombinasyon, fonksiyon sayma, küme kombinasyon ilişkileri iç içe olabiliyor. Bir durdurup çözmeye çalışın. Hemen ben size bir şey anlatacağım önce. Bakın arkadaşlar, şu posta kutusu mektup olayları var ya. İki tane farklı bilyemiz olsun. Birisi mavi renk olsun, birisi yeşil renk olsun. Elimizde iki tane farklı kutu olsun. Bir mavi kutu, bir de kırmızı kutu olsun. Biz bu iki topu iki tane kutuya istediğimiz gibi nasıl atarız? Birincinin iki hakkı vardır. İkincinin de iki hakkı vardır. Toplam 4 tane durum olur değil mi? Bakın, mavi top mavi kutuya, işte yeşil top o da mavi kutuya. Mavi top kırmızı kutuya, yeşil top o da kırmızıya kutuya. Mavi yeşile, yeşil kırmızıya, sonra mavi kırmızıya, yeşil maviye. Bakın böyle tek tek sayana kadar bu şekilde çarpma yoluyla gidebiliriz. Özgürsek, herhangi bir kısıtlama yoksa, herhangi bir şekilde o ona gidemez, bu buna gidemez diyorsa özgürce her bir elemanı bağımsız düşünün. Şey düşünün, yani sadece yeşil top var benim için. Kaç hakkı var? 2. Sadece mavi top olsaydı kaç hakkım var? 2. İki tane top aynı anda kutuda olamaz, yok şöyle olamaz, yok böyle olamaz diyorsa lütfen böyle yapın. Fonksiyon sorularını da böyle düşünün. Bakın şimdi size çok basit bir şey göstereceğim. Aynı mantık bakın. A kümesi 1, 2. A'dan A'ya bir fonksiyon tanımlayalım. Hadi B olsun bu da. X, Y'ye tanımlayalım. A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? 1'in gidebileceği 2 yer var. 2'nin gidebileceği yine 2 yer var. 2 çarpı 2'den 4. Örnek f1x, f2y olabilir. F1 y, f2 x olabilir. F1 x, f2 x olabilir ya da f1y ve f2y olabilir. Bak bu bir fonksiyondur. Bu bir fonksiyondur. Bu bir fonksiyondur. Bu bir fonksiyondur. Aman ha 8 tane demeyin. Neden biliyor musunuz? Şey gibi düşünün bunu. Bir aile var. Uçak yolculuğu ya da otobüs yolculuğu yapacak. Herkes birbirini kontrol ediyor. Ali, Ayşe, baba, anne burada mısınız? Evet buradayız. Hepimiz tamamlanınca bir anlam ifade ediyoruz gibi. Dolayısıyla her bir eleman boşta kalmadan bir yere gittiğinde o zaman fonksiyon tamamlanır. Bu yüzden her bir grup tamamlandığında bir fonksiyonu elde edersiniz. Sakın bunları böyle tek tek saymayın. Bazen öyle sayan hatalar yapan arkadaşlar oluyor. Grup halinde tamamlanınca o bir fonksiyon. Böyle ön anlatımımızı yaptıktan sonra artık soruya geçebiliriz. Birazdan şu bilgiyi kullanacağım. Kutuya oyuncak atma gibi. Şimdi bakın.
Sorumuz ne demiş? A 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere A kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu aşağıda verilen şartı sağlamaktadır. FA artı FB eleman A olmalıdır demiş. Birbirinden farklı her A eleman ve B eleman A için. Yani öyle seçtim iki tanesi bile olsa yeter değil. Ne toplarsan topla. Hangisi ikisini alırsan al, elemanları A'ya eşit olmalı. Buna göre kaç farklı fonksiyon yazılabilir? Hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. A'dan A'ya tanımlı. 1, 2, 3, 4, 5. Dikkat edin. Şartımız ne? Herhangi ikisini topladığın zaman 5'i geçmemeli. Çünkü burada elemanlarımız bakın böyle. O zaman hemen bir durum düşünelim. Bir kere 4 olduğu zaman işin içinde diğer elemanların hepsinin 1'e gitmesi lazım. Örnek görüntü F3 2'ye gitse, F4 de 4'e gitse topladığın zaman ne oluyor? 6. Sağlamıyor bak. Ya da F2 1'e gitsin, F4 5'e gitsin. Oluyor mu? Toplamları 6 yapıyor. Demek ki 4 işin içine girdiği zaman diğerlerinin hakkı yok. O zaman bunu hemen kombinasyon yoluyla yapabiliriz değil mi? 5 elemandan birine 4'e gönder. Kutu gibi düşün işte. Elimde 4 numaralı oyuncağı istediğim şey pardon 4 numaralı oyuncak demeyeyim pardon. Herhangi bir oyuncağı 4 numaralı kutuya göndereceğim. Diğerlerini mecburen 1 numaralı kutuya göndereceğim gibi düşünün. Dolayısıyla 5'in 1'i 4'e gider. Kalan 4'ü mecburen 1'e gider. Örnek F4 1, F3 1, F2 1, F1 1, F5 ile 4 olsun. Olur mu? Olur. İkinci durum. 3'e düşelim çünkü artık 4 ile yapabileceğim başka kombinasyon var mı? Yok. O zaman üçlü durumda güzel. 3'te şöyle bir hakkımız var. Bir tanesi 3'e giderse, örnek F5 3'e gitti. Diğerleri 1'e de gidebilir, 2'ye de gidebilir. Sadece 1'e gidenler de olabilir, sadece 2'ye gidenler de olabilir. Arada bazıları 1'e gider, bazıları 2'ye gider. Hepsi olur değil mi? O zaman arkadaşlar bakın burada deminki kutuya oyuncak atma mantığını yapacağım. 5 tanesinden birini hemen gönder 3'e. Kalan 4'ünü istediğin gibi gönder 1 ya da 2'ye ama. Örnek dediğim gibi F5 3'e gitti. O zaman 1'in 2 hakkı var. 2'nin 2 hakkı var. 3'ün 2 hakkı var. 4'ün yine 2 hakkı var. Örnek görüntü F5 3 oldu. F4 2 oldu. F3 2 oldu. F1 1 oldu. F2 de 1 oldu. Böyle bir durumda hangisini toplarsanız toplayın cevabımız 4 veya 2 olacak değil mi? Örnek F1 ile F2'yi toplarsam 2. F2 ile F4'ü toplarsam 4. F5 ile F3'ü toplarsam 5 yaptı. Hiçbir şekilde 5'i geçmedi. O zaman buralar soru işareti, ya 1'e ya 2'ye giderler. Bir daha düştüm. Artık durumum daha da rahat. 2 veya 1'e giderler. O zaman ne söyleyeceğim? Son durumda 2, 1, 2, 1, 2, 1 diyeyim. Daha doğrusu 1 ve 2 diyeyim.
İsteyen 1'e gitsin, isteyen 2'ye gitsin. Topladığımız zaman 5'i geçecek mi? Hayır. O zaman 1 numaralı elemanın 2 hakkı var. 2 numaralı elemanın da, 3 numaralı elemanın da, 4 numaralı elemanın da, 5 numaralı elemanın da. İsteyen 1 ya da 2'den, şunları sileyim artık, sadece bunlara gittiğini düşünün. İsteyen bunlardan bir tanesine gittiğinde fonksiyonlarımızın toplamı asla 5'i geçmiyor. Bakın çarpma yoluyla sayma bizi kurtarır. Buradan o zaman ne oldu? 2 üzeri 5 pardon 32, 16 çarpı 5 80 ve burası da 5 oldu. Böylece 117 fonksiyon tanımlanırmış. Bunun gibi çözdüğüm soruları bu videoda aşağıya yorumlara sabitleyerek iki tane ayrı ayrı soru çözmüştüm. Fonksiyon ve kümelere dair. Onu paylaşmak istiyorum. Hatta 3 video da olabilir. Çünkü arkadaşlar buralar hakikaten değerli ve anlamanızı istiyorum. Elenmeyelim. Buralardan inşallah eleyelim arkadaşlar. Ayrıca LTİ oynatma listesi olduğu gibi PKO oynatma listesi de var. Açıklamada görebilirsiniz. 12 saatlik bir video veya oynatma listesinden istediğiniz videoyu açıp sadece ben zor soruları çözeceğim ya da sadece kolayları çözeceğim deyip oradan seçim hakkınız var. Onu da söyleyeyim. Açıklamaya ve sabitlediğim yoruma muhakkak bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.